Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Little World adlı bir oyun oynuyoruz. Adamlara bak be. Neler neler yapmış adamlar. Nereden çıkıldığını bilmiyorum ama. Şuradan bakalım bir gidelim. Ha, buradan çıktı. Merhaba kardeşim. Bakın burada Can da var. Can gel kardeşim, sen beni koruyacaksın. Sen benim askerimsin. Direkt seviye atladım. Kardeşim nasılım? Şekil miyim? Dövelim mi arkadaşlar? İlk adamımızı öldüreceğiz. Kardeşim çekil sen, çekil çekil. Sen aramıza karışma. Ben seni döverim yoksa. Öldürdüm. Gene seviye. Kardeşim mavi bir sinek oldum. Nasılım? Ne vuruyorsun oğlum? Kaç. <laughs> Oha. Kardeşim ona bulaşmayalım be. Gel gel topla bir şeyler topla. Bunları topladıkça şey geliyor. XP geliyor, seviye atlıyoruz. Kodlar da var. Kodları da göstereceğim. Yani şu an elimde bir tane kod var. Bir tane daha var ama onun için videoya bakmam lazım. Ben bunu video olarak gördüm. Sesi kısıp videoya bakarım şimdi birazdan. Ve bir bakacağım. Şunu bir alalım. Galiba bu arada burada şeyler de var. Para kazanabiliyorsunuz. 5K likes mıydı? Öyle hatırlıyorum. Değilmiş. Tamam. Bu arada eventler de var. Can istersen girer miyiz? Can kardeşim beni bıraktın. Az önce buluştuğumuz yerde buluşalım mı Can? Bu adam burada ne yapıyor? Kardeşim burası bizim mekan ha. Anam adam bizden güçlü, tamam. Kanka gel. Tamam de, tamam de. Gir. Gir de. Küfür yazar kesin buradakiler de. Hayır. Hayır. Ha. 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 Alamadım. Kardeşim dümdüz koş kardeşim. Ha, burada. Kanka neredesin? Biz seninle takımız. Kardeşim. Ben adamlardan kaçıyorum. Şu an turnuvadayım. 1000 canlarımız var. Vay anasını. Ne güçlü olmuş. Bana gelme, bana gelme. Bana gelme. Herkesin canı yavaş yavaş gidiyor.
Gel bakayım buraya, gel bakayım buraya. Aldırdım. Aldırdım ne be. Mükemmelim be. Peşimizde adam var. Adamlar çok vuruyor. Kaçın gençler, kaçın. Hepiniz kaçışın. Sizi 8 ayaklı şerefsiz böcekler sizi. 6'ymış. Oğlum çok adam var. Gereksiz çok adam var. Kanka sen bana güveniyorsan çeteye yaz. Bana güveniyorsan çeteye yaz. Çok karıştı. Çok karıştı. Çok... Ama adamları ben... Oh. Böceğe dönüştük. Kanka şurum tam da buluşalım. Şunu alalım. Da mantar varmış, zıplatıyor. Kanka denize buluşalım mı Can? Beni duyuyorsan. Aa, emojiler var bakın. Öldüm. Güzelmiş. Komik. Bunu da herhalde çekerim. Ben yokum burada, beni görme. Tamam. Şu an ilk defa bu arada kulaklıksız çekiyorum. Daha mı iyi, daha mı kötü yorumlara yazın arkadaşlar. Ona göre yeni bir düzene geçeceğim. Yani kulaklıksız çekmem gerektiğini siz karar vereceksiniz. Kanka ben denizdeyim. Sen neredesin? Denizde buluşacağız demiştin ama. Kanka burada bir mekan buldum ben. Burada abiler oturuyor. Ha, peşimden gelmeseniz mi diyorum gençler acaba? Toplayabilir miyim ben de abiciğim? Kardeşim ben şimdi bak nerede bulacağım biliyor musun? Şurada bak odun köprü var. Odun köprüde buluşalım. Odun köprüye gel. Ha bu arada bunu da göstereyim arkadaşlar. Burada tam olarak ne oluyor? Kardeşim. Bir kere vurayım mı kafana? <laughs> Burası neresiymiş ya? Gel kardeşim beni takip et. Bir can bizimle beraber gelecek. Bana salsın. Kanka bir deneyebilir miyim seni öldürünce ne olduğunu video için? İzin veriyorsan kanka chat'e yaz da.
Vuruyor galiba. Ya kardeşim bir kere vurayım sana. Canın ne var canı? Canı benden fazla. Sen nasıl bir kaçıp hareket etme ama. Son benim ellerimden olacak. Kanka! Gel buraya. Oğlum gel şuraya bir video için ya. Aldım. Hiçbir şey olmadı. En sonki güncellemeyle de bu geliyor bu arada. Kanka Falling Ties'e accept de. Accept de. Accept de. Merhaba kardeşim merhaba. Ne yaz? İyi tam ha. Askerler bile oyunu şey yapıyor. Bu nasıl bir kafa? Four player. Four player. Four, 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 four. Kardeşim girdin mi? Ya niye girmiyorum turnuvaya? Abi. Şurada zıpla. Bunlar aşağı gitti. Allah. Abi. İndiğimiz yere bak. Şunları şurayı bir kıralım bari. Düşsün bunlar ortaya geldiği gibi. Kır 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 kır. Hop. Kırıyorum da. Bunlar düşene kadar. Kardeşim yapma. Yapmayın abi. Abi yapmayın abi. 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 Ah. Öldük be. Kanka sen nasıl o kadar hızlı yaptın? Kastın? Sen nasıl o kadar hızlı kastın? Bir yazsana chat'e. Kesin kod kullandı. Kardeşim az önce adamın biri ona tek attı biliyor musun? Kanka Cave Town'da buluşalım mı? Cave Town. Heh, seviye atladık. Böyle tuhaf bir tipimiz oldu.
Gruba da katılalım o zaman. Ama şimdi değil. Bir sonraki videomda. Bakın bu 7'ye de her saniyede alıyorsunuz. Daha iyi. Böyle tıkla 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 direkt seviye atladık. Badge geldi. 10 seviye olduğumuzda badge geliyormuş. İlk defa gördük bunu sizlerle. Bu arada size ödülleri de göstereceğim. Şunu hemen kıralım. Can kanka beni duyuyorsan şeye gelsene. Şu cave yeri var ya, Cave World müydü neydi? Oradan çıkınca orada sandıklar var bayağı bir. Oralarda buluşalım mı kanka? Kanka chat'e yaz, ben seni duymuyorum. Yok kanka, video bitmedi. Beraber beraber yapalım. Ignore diyeceğim. Çünkü canlı şey yapacağımız için. Oğlum video bitmedi ki. Ve bakın arkadaşlar, buradan bunları toplayabiliyorsunuz. Ve bunlardan bakın dükkana giriyorum. Store. Bunlardan alabiliyorsunuz. Boostlarda arkadaşlar bakın bundan hoşlandığım bir şey. Mesela buradan bunu alırsınız. Şunu. Şunu falan. Kasarsınız sabah akşam. Kolay olur. Ha hoş geldin kardeşim. Gel kardeşim. Ha şurada sandık varmış, gel. Dedim ya. İyi ki dedim bak. Bakalım sandık arayalım. Can peşimde misin? Adama bak be. Bir saniyede şey yapmış. Kasmış. Kardeşim ne vuruyorsun ya, ayıp değil mi? Bu arada denizde görenler, yani oradakini görenler varsa kör müsün abicim, niye görmüyorsun oradakine, gitsene oraya demeyin. Orada çünkü örümcek var. O bittiği gibi saldırıyor size o adam. O yüzden sıkıntılı bir arkadaş kendisi Allah. Şu sırayı bana sal. Oh.
Yine doyduk. Kardeşim geliyor mu? Sandık arıyoruz biz ama. Bir sandık daha bulsak güzel olacak sanki. Muz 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 muz. Kardeşim. Kardeşim ben kızım. Sen erkeksin. <laughs> Ama kime göre neye göre? Örümcek çakması bir şey ya. Bu nasıl bir tip arkadaşlar? Kanka. Çocuğu kaybettik arkadaşlar. Başsağlığı dileyenler için teşekkürler. Sandık bulduk uzun arayışlar sonrasında. Neyse. Az çok alacağız bakalım. Kır kardeş kır, kır kardeş kır, kır kardeş kır, kır kardeş kır. Kardeşim şunları bana salsana. Sonra da gel ben de seninle video kapatacağız. Seviye atlayayım. Sonra bir de kodu göstereceğim. Bir tane kod var. Sana da söyleyeceğim. Kardeşim gel bakayım yanıma. Gel. Otur. Kodlara giriyorsunuz. Free level. Ve bir level daha alıyorsunuz. Kardeşim nasılım? Şeytana benziyorum değil mi? Sen bana ne vuruyorsun oğlum? Burada artık ben kralım mı? Gel oğlum buraya. <laughs> Tamam tamam bağışlıyorum seni. Tamam gel. Gel. <laughs> Nasılım kardeşim? Havalı mıyım? Aslında oyun güzelmiş. Biraz daha kasabiliriz diyecektim. Ha. Koş koş koş. Muz var muz var. Muz aldım mı? Aldım. 75 veriyor. Kardeşim koş. Kanka koş. Kanka. Kanka. Öldü mü ya bu çocuk? Kanka chest kırmaya gelsene. Sonra bu chest'i kırıp da videoyu kapatacağım artık. Bu kadar da yeter bence zaten.
Tık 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 tık. Kardeşim benim tipim değişti be. Ya kutu kurmak bence daha iyi bir şey. Ben açıkçası bug'ları kasayım mı? Ona göre kasacağım çünkü. Hadi bir seviye daha atlayalım. Bakın bu son. Artık sözümü tutarım. Ödüllerimizi alabilir miyim? Ha. Şunu alalım. Bir sürü baksanız arkadaşlar. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Mesela buradan bunları yükseltemiyoruz, giyebiliyoruz geri. Öyle. Acaba 5K World mü? Emin değilim bakın. World. Aa, süresi geçmiş. Yoksa varmış böyle bir kod. Ya daha geçen gün izlemiştim bunun videosunu be. Hatta direkt bugün. Yalanım yok. Direkt bugün. Oha! İlk defa görüyorum. Altın sandık. Kardeşim hoş geldin. Sen de mi kırıyorsun kanka? 10-10 geliyor. Kardeşim kır. Kır kardeşim kır kır kır. Kır kardeşim. Kır kanka. Kıralım da artık videoyu kapatalım inşallah. Ben daha fazla uzatmadan önce. Kardeşim kır kardeşim kır kardeşim kır kardeşim. Can. Ha, geçtin kardeşim, hoş geldin. Aga be. Adamın boyuta bak, içinde duruyor. Büyüdü. Ne yapıyorsun oğlum? Seninle dalga geçiyorduk burada.
Adam 5 saniyede büyüdü ya. Hadi hadi. Oğlum 4 kalmıştı be. Şunu da alayım. Kardeşim gel. Kardeşim ben hiper düper teknolojik böcek. Ne vuruyorsun oğlum? Oğlum ne vuruyorsun lan? Gel lan buraya. Kardeşim gel videoyu kapatalım. Gel vurmayacağım. Gel. Bir gel kanka. Bir gel peşimden. Şurada bir şey var oğlum. Ha kürekmiş lan. Tamam. Kardeşim yanıma geçer misin? Sen de bir takipçilere kalp at bakalım. Kalp. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bakın yukarıda görebilirsiniz. Grupta olanlar artıdan %10 daha fazla XP aldığı söyleniyor. Fakat ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemem. Bakın 20 dakikadır oynuyoruz. Şakası yok. Gerçekten doğru. İki kişiyi öldürdüm. İki kere ölmüşüm. Üç kere öldürmüşüm. Kardeşim vurma bana. Yapma. Neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Açıklamaya da kodu yazacağım. Bu yeni gelen kodu. Yani zaten videoyu izlediniz görmüş kardeşim ne yapıyorsun ya? Görmüşsünüzdür. Ama yine de atacağım ben. Açıklamaya yazacağım. Yani diyeceklerim bu kadar. Can senin diyeceğin bir şey varsa chat'e yaz kardeşim söyleyeyim. Like atın diyor. Tamam. Kanka videodan sonra şu sandığı da kırıp bence çıkalım çünkü bu oyun bana ters olmaya başladı. Benim oynayasım gelmeye başlıyor. O yüzden neyse kanka burada videoyu kapatalım. Görüşmek üzere. Bye bye.